Sizin çok satan, en çok satan kitabınız Satışın 10 Altın Kuralı. Satış kategorisinde Türkiye'de en çok satılan kitap ve hala satmakta. 26. baskısında zaten şu anda da. Kitapla ilgili izleyenleri daha fazla bilgilendirmek istiyoruz.
Satış büyük kısmı, yani çoğunluğu gelişilebilir beceriden geliyor. Mesela kişisel farkındalık, güçlü yanlarını zayıf yanlarını bilip buna göre kendini daha doğru konumlandırma. Satışta ürün konusundaki rekabet gücü çok sınırlı ve çok kısa süre sürüyor. O yüzden burada satışın katmış olduğu birçok yetenek ve birçok beceri var. Enerjimiz yüksek olması aynı anda bizim satmış olduğumuz ürün, hizmet veya fikre inandığımızı da gösterir.
Satışı sadece bir meslek olarak görenlerle bir hayat tarzı olarak yaşayanlar arasındaki fark nedir?
Evet, ben hep diyorum satış bir yaşam tarzıdır. Ne farkı var? Yeterince satışta başarılı olmuyorsanız o zaman yeterince başarısız olmuyorsunuzdur.
Taner Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet enerjiyim. <laughs>
Bugün Taner Bey sizin çok satan, en çok satan kitabınız Satışın 10 Altın Kuralı kitabı hakkında izleyenlere daha fazla bilgi vermek için bu röportajı gerçekleştiriyoruz. Ve şöyle bir detayı da geçelim. Bu röportaj ilk defa yapılıyor bu kitapla ilgili.
Çok doğru. İlk defa veriyorum röportajı.
Evet, dolu dolu bir kitap. Satış kategorisinde Türkiye'de en çok satılan kitap ve hala satmakta. 26. baskısında zaten şu anda da. Kitapla ilgili izleyenleri daha fazla bilgilendirmek istiyoruz satış alanında Türkiye'de. Bu konuyla ilgilenen insanların da dikkatini çekmek istiyoruz açıkçası. Hazırsanız o zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Taner Bey, insan doğuştan satıcı mıdır yoksa sonradan satıcı olunabilir mi?
Evet, bu soru sıkça geliyor. İkisi de cevabı hem evet hem hayır. Kişinin kişilik özelliklerimiz, mesela dışa dönüklük, ondan sonra girişim ruhuna sahip olmak, karizmatik olmak, ikna edici olmak, konuşabilmek. Bu tip yeteneklere sahip birçok kişi var. Bunlar doğal olaraktan hiçbir şey yapmadan bile <laughs> sen bir satıcı gibi iletişim kurabiliyorlar. Ama satış büyük kısmı, yani çoğunluğu gelişilebilir birçok yetenekten, beceriden geliyor. Mesela kişisel farkındalık, güçlü yanlarını, zayıf yanlarını bilip buna göre kendini daha doğru konumlandırma, öğrenmek, sürekli öğrenmeye açık olmak ve sürekli öğrenmek. Onun dışında duygusal zeka gibi birçok konuda kendi ve sosyal zeka gibi birçok konuda eğitim almak ve kendini geliştirmek de daha ileri götürülen bir meslek. O yüzden sadece doğuştan gelen yeteneklerimiz bizi istediğimiz seviyeye getirmez.
Peki o zaman sizce satış bir ürün verme süreci mi yoksa insan kazanma sanatı mıdır?
Şimdi ürünler özellikle tabii günün, yani 21. yüzyılda ürünler zaten birbirine benziyor. Yani Birçok ürün en başta veya sonunda birbirine benziyor. O yüzden yani satışta sağ ürün konusundaki rekabet gücü çok sınırlı ve çok kısa süre sürüyor. O yüzden burada satışın katmış olduğu birçok yetenek ve birçok beceri var. O yüzden satıştaki önemli olan güvenilir olmak çok önemli bir şey ve ilişki odaklı olmak. Yani derin ilişkiler kurabilmek ve bunları sürdürebilmek bence üründen daha önemli. Çünkü çoğu kişi alım kararlarında satışçıya duymuş olduğu güvenle ya da kurmuş olduğu ilişkiye göre karar veriyor.
Taner Bey, peki bir satışçının enerji seviyesi satış başarısını nasıl etkiler sizce?
Çok etkiler. Mesela benim en önemli beceri yeteneklerimden biridir. Yüksek enerjim vardır. Şimdi yüksek enerjiniz olursa bulunmuş olduğunuz ortamda enerjiniz bulaşıcı olduğu için karşıya geçer. Yani karşı sizin enerjinizden etkilenir ve karar verme konusunda daha istekli olur. O yüzden enerjimiz yüksek olması aynı anda bizim satmış olduğumuz ürün, hizmet veya fikre inandığımızı da gösterir. Yani inancımızın seviyesi enerjimiz seviyesiyle paraleldir. Üçüncü olaraktan da enerjimizin yüksek olması bizim de anlatırken bir şeyleri, yani sunarken, anlatırken de daha canlı, coşkulu anlatmamızı sağlar ki bu da karşı taraf açısından önemlidir. Çünkü karşı tarafta bu tip bir anlatım tarzından etkilenir ve kararlarını verirken daha kendi güvenli hisseder.
Peki satışı sadece bir meslek olarak görenlerle bir hayat tarzı olarak yaşayanlar arasındaki fark nedir?
Evet, ben hep diyorum satış bir yaşam tarzıdır. Ne farkı var? Bir meslek olarak gördüğünüz zaman bu işi sadece para kazanmak için yaparsınız. Yani hedefleriniz vardır veya para kazanmak istiyorsunuzdur. Onunla sınırlıdır. Yaşam tarzı olarak gördüğünüz zaman o zaman gününüzün bütün her yani 7 çarpı 7/24 buna yönelik yaşarsınız. Ne demektir bu? Bir kere en önemlisi daha çok insanla tanışmak istersiniz. Daha çok insanla ilişki kurmak istersiniz. Bir şekilde insanlarla iletişim ve ilişki kurarken daha empatik olursunuz. Dinleme konusunda daha istekli olursunuz. Ve en önemlisi kendinizi geliştirme konusunda sınır tanımazsınız. Yani her bir gün bugün ne öğrenebilirim diye güne başlarsınız. Öğrenme konusunda kendinize sınır koymazsınız ve her gün yeni bir şey öğrenme zorunluluğu hissedersiniz. Yaşam tarzı olaraktan da sadece evden işe, işten eve gitmezsiniz. İşten çıktıktan sonra da sosyalleşerekten network'ünüzü büyütme konusunda ekstra bir gayret gösterirsiniz. Çünkü bugün satışta önemli şey yeni müşteri bulmak veya olan ilişkiyi güçlendirmek. Bu satıcının da eğer yaşam tarzı sadece eve yönelik bir yaşam tarzı varsa çok başarılı olmayacaktır. Çünkü satış esasında dışarıda yapılan sosyal bir şeydir ve bununla ilgili kişinin maalesef ki ev hayatı dışında çok ciddi bir dış dünyayla ilişkide olduğu bir sosyal hayat olması gerekiyor.
Peki bu anlattıklarınızdan da yola çıkarak satışta karizmanın önemi nedir ve karizma öğrenilebilir mi yoksa doğuştan gelen bir şey midir?
Bak, karizma yani şöyle söyleyeyim, öğrenebilir kısmı var, öğrenebilmez kısmı var. Mesela öğrenebilir, mesela beden dilinizi çok iyi kullanırsanız veya güzel bir gülümsemeye sahip olursanız bu sizi daha karizmatik yapar.
Hı hı.
Yani yürüyüşünüz, el sıkışınız, göze bakışınız, işte giyim tarzınız, bunlar mesela öğrenebilir ve gelişebilir şeylerdir. Ama bana göre gerçek karizma kişinin kendisine inanması, güvenmesi ve beğenmesidir. Hatta sevmesidir. Bu da içten gelen bir şey. Yani o yüzden karizma kişinin esasında biraz özgüvenle oluşan. Yani genelde özgüvenli insanlar mıknatıs gibi çevresindeki insanları kendine çekerler. Bu da kendilerine inançları, kendine güvenmeleri ve insan iletişimde sürekli kendini geliştirmeyle oluşur.
Peki bu özgüveni ya da güveni, kendine güvenini yani daha doğrusu satıştaki başarısızlıklar etkileyebilir değil mi insanları? Bundan etkilenmemek için ne yapabilirler başarısız olduklarında?
Şimdi şöyle, yani satışta, yani satış konusunda belli seviyenin alttaki satıcılar kırılgandır. Yani reddedilme konusunda veya başarısız konusunda karşılaştıkları zaman kolay kolay toparlanamazlar ve onların mesela günü, hatta haftası, hatta ayı bile etkilenebilir.
Hı hı.
Ama kendine güvenen karizmatik satıcılar her bir yenilgiyi bir tecrübe olaraktan adlandırırlar ve ileri gitmek için kendini daha çok motive olurlar. Yani hep onu derim. Yani yeterince satışta başarılı olmuyorsanız o zaman yeterince başarısız olmuyorsunuzdur.
Ha, çok güzel bir söz.
<laughs>
Peki buradan yola çıkarak yine şunu sormak istiyorum. Reddedilme korkusuyla başa çıkmak için sizin geliştirdiğiniz en güçlü yöntem nedir? Var mı böyle bir?
Takmamak. Ben hiç takmam.
Ha.
Yani reddedildiğim zaman veya ne bileyim karşımdaki kişi belki zaman zaman kaba davrandığı zaman veya reddettiği zaman veya ne bileyim randevusuna gelmediği zaman veya nazik davranmadığı zaman, bu tip durumlarda kesinlikle bunu kişisel olarak almam. Sadece bu konuda kendimi, yani bu konuda bir şey öğrenebilir miyim? Bundan bir ders edinebilir miyim? Bu konuda farkındalığımı arttıraraktan ileride aynı hataları yapmadan yoluma devam edebilir miyim? Yani şöyle, karşıdan gelecek olan her türlü olumsuzluk içimi güçlendirir, gelişmemi sağlar ama kesinlikle ve kesinlikle motivasyonumu düşürmez.
Hı hı. Çok güzel gerçekten. Umarım herkes böyle <laughs> olur.
İşte olsun diye buraya geldik.
Evet.
<laughs>
Peki Taner Bey, satışçının en büyük sermayesi sizce nedir?
Güven. Güven.
Tüm kapılar güvene çıkıyor.
Kesinlikle. Güven bir. İkincisi ilişki kapasitesi. Yani tanıştığı insanlar nasıl ilişki kuruyor? Yani şöyle söyleyeyim. Bir garson nasıl davranıyor? Yani kendisinden daha alt seviyede bir kişiyle bile nasıl iletişim kuruyor?
Hı hı.
İnsanlara değer veriyor mu? İnsan ilişkilerine değer veriyor mu? İki, güvenilir olmak da şu demek esasında, sözünü tutuyor mu?
Ulaşabilir mi? Gerektiği zaman dinler mi? Yardım eder mi? Zor zamanlarında yanında olabilir mi? İşte bunlar hep önemli şey. Yani iyi zamanlarda herkes iyidir. Ama özellikle krizlerde, zor zamanlarda eğer müşterinizin yanınızda olabiliyorsanız ve ona yardımcı olabiliyorsanız işte o zaman o müşteri sizi hiçbir zaman bırakmaz.
Evet, güzel bir değerlendirme oldu. Peki buradan şunu merak ettim açıkçası ben. Sizin ilk satış tecrübeniz neydi? O an sizde ne değiştirdi?
Evet, sanıyorum vereceğim cevap tabii buradaki biraz güldürecek, biraz şaşırtacak. Herhalde eşime evlilik teklifidir. Çünkü çok genç yaştaydım. 20 yaşındaydım eşime teklif ettim. Hayatımın en büyük satışımı kendisi şu anda artık bu dünya değil ama kayınpederime yapmışımdır. Çünkü ilk başta çok genç olduğum için ve Amerika'da okuma sebebiyle yurt dışına gideceğim için ilk başta tereddüt etmişti bana. Ben de tüm yeteneklerimi kullanaraktan kızını bana vermesi <laughs> gerektiğini söylemiştim. <laughs> O yüzden hatta kitabımda yazar yani en büyük satışım kayınpederime yaptığı satıştır.
Bayağı başarılı oldunuz tabii. Evet. Peki kitapta aynı zamanda diyorsunuz ki satışçı önce kendini tanımalı. Peki siz Taner Özdeş olarak kendinizi nasıl tanıdınız?
Ve tanımaya devam ediyor bu aslında. Nasıl tanıyorsunuz işte? Almış olduğunuz geri bildirimler çok kıymetli. Çevrenizden alınan olumlu olumsuz söylemler. Kitap okumak tabii ki. Seyahat etmek, görmek, başarısızlık tatmak, reddedilmek, başarılı olmak. Yani bu şöyle söyleyeyim, yaşayarak, yaşayarak öğreniyorsunuz. Kaybederek gelişiyorsunuz. Kendimle ilgili şöyle söyleyeyim. Birçok mesela dinleme konusunda yeterince iyi değildim. Ondan sonra mesela o konuda kendimi daha çok geliştirdim. Belli konularda belli kişilerle iletişim kurarken zorluk çekiyordum veya ona güven vermiyordum mesela. O konuda fark ettim. Yani hangi tür insanlarla daha rahat iletişim kuruyorum, hangilerinde daha çok çalışmam lazım örnek olaraktan. Kendimi çok iyi tanıyorum. O yüzden de yani bu konuda hem olumlu yönlerimi hem olumsuz yönlerimi seviyorum. Ve olumsuz yönlerimin bana engel olmaması yönünde şey yapıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ama bir yolculuk bu yani. Yani hiçbir insan kendini yüzde yüz tanıyamaz. Öyle bir imkan yok. Ama ne kadar tanırsanız, ne kadar kendinize barışık olursanız da o kadar başka insanlarla iletişimde daha güçlü olursunuz, daha etkili olursunuz ve kırılganlığınız azalır. Yani daha cesur olursunuz temelde.
Peki bir satışçının iç dünyası ile dışarıdaki performans arasında nasıl bir ilişki var ya da nasıl bir ilişki olmalı sizce?
Ama insanın içi neyse dışı birdir sonuç olaraktan. Eğer işinizde siz olumsuz bir kişiyseniz, olumsuz insanları çekersiniz. Pozitif kişiyseniz pozitif kişi çekersiniz.
Eğer inanıyorsanız bu insanları mıknatıs gibi çeker. Yani inanıp inanmadığınız veya ne kadar çok inandığınız, olumlu bir insan mı, olumsuz bir insan olmanız, negatif mi yoksa pozitif düşünceye sahip bir misiniz? Dünyada bolluğa mı inanıyorsunuz, kıtlığa mı inanıyorsunuz? Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
İnsanlar için temelde kötüdür mü diye düşünüyorsunuz? Yoksa insanların bazıları kötü olabilir ama insanların birçoğu da iyidir mi düşünüyorsunuz? Bunlarla ilgili düşünceleriniz, inançlarınız ve içindeki düşünce sisteminiz tamamen dışa yansıyor ve bu sizin yaşamdaki şansınızı ve çekmiş olduğunuz insanları ve olayları birebir belirliyor.
Hı hı.
O yüzden içimiz neyse dışımız odur. Yani eğer dış dünyanızdan memnun değilseniz veya yeterince müşteri çekemiyorsanız veya insanları ikna edemiyorsanız veya insanları inandıramıyorsanız o zaman dönüp içinize bakmanız lazım. İçinizde ne var bununla ilgili? Hangi düşünceler var? Hangi inançlar var? Hangi düşünce ve inançlar sizi sabote ediyor? O yüzden de önce içimizde her şey oluşuyor. Sonra davranışlarımızla ve söylemlerimizle dışarı çıkıyor. O yüzden dışımızı değiştirmek istiyorsak önce içimizi değiştirmemiz gerekiyor.
Evet, biz zaten bir sonraki sorum da aslında bir satıcının iç konuşması nasıl olmalıydı ama siz bayağı hem kitap da öyle bu arada kişisel gelişim kitabı gibi bir yandan, yani o yönü de çok güçlü, siz de öylesiniz.
Evet, evet.
Siz böyle gün içinde iç konuşma yapabiliyor musunuz kendinize ya da ilk zamanlar neler yapıyordunuz, şu an konuşuyorsunuz?
Var. Biliyorsunuz ayağında 7 kere İstanbul Boğazı'nı geçmiş bir yüzücüyüm ben aynı anda. Kendi konuşulmasını çok severim. Ve kendime hep iyi iyi konuşurum. Taner harikasın, başarısın, çok daha iyi olacaksın, bomba gibisin falan. Yani kendime hep yaparım. Tabii ki zaman zaman kendime kızdığım olur ama hiçbir zaman kendime kötü sözler söylemem mesela. Yani kendime aşağı çekici veya başkalarının söylemek istediği şeyi kendime söylemem. Yani kendime iyi davranırım. Mümkün olduğu kadar iyi davranırım. Ve konuşmam hep pozitif yöndedir. Ve daha çok inancımı güçlendirmek anlamında kullanırım. Yapabilirsin, edersin, biraz daha gayrete bak çok daha iyi olacak, sonuna geldin. İşte bu hedeflerini yapacaksın. Bak bu sene yine harika şeyler olacak gibi. Çünkü niye biliyor musunuz? Bizim bilinçaltımız bir program. Ve bizim %5'imiz bilinç, %95'imiz bilinçaltı. Şimdi bilinçaltı aynı bir yazılım gibi düşünün. Sizin düşüncenizi bu bilinçaltı programlı yazılı. O yüzden siz bu bilinçaltı ne kadar pozitif bir kayıt alırsanız o kadar pozitif olaraktan davranırsınız. O yüzden kendinizi konuştuğunuz her şey veya dışarı konuştuğunuz her şey sizin bilinçaltınızda kaydoluyor. O yüzden söylemleriniz, kendi konuşmanız kimse duymasa bile sizin davranışlarınızı ve yaklaşımınızı, bakış açınızı birebir etkiliyor.
Hı hı.
O yüzden kendinizle iyi konuşun, iyi davranın ve kendinizi sevin.
Peki bir de şunu merak ediyorum ben açıkçası. Bir satıcı karşıdaki insanı ikna etmek için neler yapmalı böyle temelde yani mesela örnek veriyorum dıştan görünüşü nasıl olmalı? Hani evet özgüven belli, bunu çok değindik ama başka ne teknikler verebilirsiniz ya da taktikler?
Şimdi benim bir numaralı ikna aracım soru sormak.
Aa, çok
Tabii. Yani mesela diyelim şu bardağı satmak istiyorum diyelim. Mesela bu dünyada en çok yapılan satış tekniğidir.
Hı hı.
Bu bardağı nasıl satarsın? Şöyle satabilirsin. Dersin ki bu bardak mükemmel. Daha iyisi yok. Süper malzeme. Bu işte yanlış tekniktir. Bu bardağı ben eğer karşımdaki kişiye satıyorsam sormam gereken şey, siz şimdiye kadar hangi tür bardaklar kullandınız veya hangi bardaktan hoşlanıyorsunuz? Veya şu ana kadar hangi bardağı hayal ettiniz ama ulaşamadınız? Bir bardakta ne ararsınız? Şu anda bir bardak ihtiyacınız var mı? Bir bardak arayışınız var mı? Bardağı hangi amaçlar için kullanırsınız gibi sorularla karşının ihtiyaç isteklerini ve o konudaki olumlu ve olumsuz düşünceleri anlarsınız. Ondan sonraki de yani şunu söylüyorum. İkna diye bir şey yok bir kere. Siz kendinizi ikna edeceksiniz. <laughs> O önemli. Kendinizi ikna edemezsiniz. Hiçbir konuda başta ikna edemezsiniz. Birinci kural bu. İkinci konu, karşıdaki kişiyi ikna etmek için konuşarak değil, soru sorarak yapmanız lazım. Çünkü soru sorduğunuz zaman karşıdaki kişi verdiği cevaplar zaten kendi kendine ikna edecektir.
Evet.
Ama ben bunu yaptığım zaman ne oldu? Otomatikman birisini herhangi bir konuda ikna etmeye çalıştığınız anda karşılaşım yapacağı tek şey savunmaya geçmektir. İnsan için yani insan var olmak için dünyaya gelmiş bir varlık. Her türlü ters enerji kişinin savunmaya geçmesini sağlar. Ben konuştuğum anda karşı otomatikman bu konuda olumsuz bir düşünceyle bu konudaki direnmeye başlıyor. Ama ben soru sorduğum zaman karşı kişi savunmaya geçmek ihtiyacı duymadığı gibi bana açılıyor ve belki de kimseye anlatmak istemediği şeyleri benimle paylaşıyor.
Zaten bu 10 kuraldan birisi de doğru soruları sormak da aslında.
Evet.
Kitapta da bahsettiğiniz gibi.
Çok önemli. Çok önemli.
Bu 10 maddenin hepsine çok kısa değinelim mi? İsterseniz ben bir söyleyebilirim ya da siz güven ve bağ kurmak mesela, önyargısız olmak gibi.
Tamam.
Onlarla ilgili ekstra böyle kısa birer cümle almak istesem ben sizden.
Yani şimdi orada tabii bir kendi tanıyla başlar orada.
Evet.
İşte bol seyahat et, kitap oku, işte kendine iyi bak, kendine özen göster gibi var.
Hı hı.
Bunlar esas hepsinin amacı o madde, hiçbir satışla ilgisi yoktur. Bu kişinin kendisiyle ilgili daha iyi olmak için yapması gereken maddelerdir onlar.
Evet.
Ama oradaki en önemli madde bir kendi tanıdır.
Hı hı.
Bu çok önemli. İkincisi de Her gün yeni bir kişiye tanış. Yani bol seyahat et, yeni insanlarla tanış gibi birçok madde var. O yüzden bu sihirli satış formülünden çok kişinin biraz yaşam tarzıyla ve kendisini ne yönde geliştirmesi gerekmesiyle ilgilidir. O maddeyi de biz söyleşte paylaşırız.
Bir de burada son olarak şöyle bir sorum var Taner Bey. Satışın %80'i tutum ve davranış, sadece %20'si bilgi ve yetenek diyorsunuz.
Doğru.
Peki bir satışçının tutumunu bu kadar güçlü yapan şey nedir? %80 çünkü. Yani.
Bir numara şey bence bakış açısı. Yani bir tavrı, yani davranış biçimi, nasıl davranıyor bu kişi? Ondan sonra ikincisi dünyayı nasıl görüyor? Yani hangi gözle bakıyor? Çünkü eğer siz satışı olumsuz olarak zihninizde canlandırırsanız satış yaparken karşıya olumsuz bir enerji verirsiniz. Ama siz satış mesleğine ve satıcılığa hürmet ederseniz, bunun hakikaten kutsal bir meslek olduğunu ve bunu ancak özel insanların yapabileceğine inanırsanız da bu mesleği yaparken de davranışlarınız da bu yönde olur. Kendinize saygınız artar, ondan karşıya daha özgüvenli bakarsınız, daha cesur yaklaşabilirsiniz, insanlarla daha rahat iletişim kurabilirsiniz, daha etkili iletişim kurabilirsiniz. O yüzden tutum önemli. Olumsuz bir kişiden, olumsuz düşünen bir insandan olumlu bir davranış beklememek lazım. Özellikle bu insanlarla yapılan tüm mesleklerde kişinin olumsuz tavrı, bilgisine, zekasına, tecrübesine, her şeye rağmen o kişiyi başarısız kılacaktır. Öncelikle ilk bizim değiştirmemiz gereken şey bizim o konudaki tutumumuz, yani bakış açımız ve davranışımızı incelememiz lazım. Biz nasıl bakıyoruz, nasıl davranıyoruz? Şöyle, tutum üç oluşuyor. Düşünce, duygu, davranıştır. Çünkü düşüncelerimiz duygularımızı, duygularımız da davranışlarımızı etkiliyor. İnsanların ama gördüğünüz davranışınızdır. Olumsuz düşünen bir insan olumsuz enerji yayar. Olumsuz enerji yayar da bir şekilde tavrı da beden dili de olumsuz olur. Yani kapalı beden dili kullanır, göz temasından kaçınır, sesi çok böyle gür çıkmaz. Bedeninde ne bileyim kolları kapalıdır. Beden dili çok dik, yürüyüşü çok daha enerjik olmaz. O yüzden tutumumuz nasıl gelişiyor? Tutumun geliştirmenin en önemli şeyi kendimizi geliştirmekten kaynaklanıyor. Kendimizi ne kadar geliştirirsek, kendimize ne kadar güvenirsek o kadar tutumlarımız olumlu olacaktır. Bu da davranışlarımız olumlu etkileri içinde sonuçlarımız da, yani satış rakamlarımız da bundan en, en olumlu şekilde faydalanacaktır.
O zaman son olarak şunu sormak istiyorum. Ek bir soru bu Taner Bey. Yani bu satış işine yeni başlayanlar, yeni başlamış olanlar için ufak bir tek tavsiye alsak.
Tabii bir kere genç yaşlarda, ki ben iki oğlumu da öyle yetiştirdim, İnsanlarla temas edebileceğiniz, zor insanlarla ortamda paylaşacağınız meslekler için. Mesela benim oğullarımı garsonluk 16-18 yaşındaki ikisi de garsonluk yaptı. İkisi de bir oğlum call center'da çalıştı. Birisi kampta çalıştı. Yani bol bol insanlarla iletişim halinde olduğunuzu, yeni insanlarla tanışabileceğiniz ve hatta zor insan tanışabileceğiniz ortamlarda gençken, çok gençken olun. İkincisi telefonla konuşma becerisi konusunda kendinizi geliştirin. Yani telefon çok önemli bir araç. Üçüncüsü ise hedef belirleyin. Yani çünkü satış zordur. Yani bir gün başarılı olursunuz, bir gün başarısız olursunuz. Ve sizin bu doğal olaraktan motivasyonunuzu etkiler. Başarılı da olsanız, başarısız da olsanız, eğer hedefinizi oradaysa, bu hedef hala yapacağınıza inanıyorsanız bu sizi ileri götürür. Yani satışta en önemli şey hedeflerdir ve hedefleri yapacağınız inancınızın hep orada olmasıdır. Hiç kaybolmasıdır. Çünkü her gün farklı bir gündür. İyi gün vardır, kötü gün vardır. Başarılı gün vardır, başarısız gün vardır. Ama hedef orada olduğu sürece yaşamış olduklarınız sizi etkilemez. Hep ileri gidersiniz. Çünkü hedef hep ileridedir çünkü. Onun için hedefi gözden kaçırmamak, inanmak ve hayatla ilgili birçok hedef koyarsanız o işi yaparken de hem zevk alırsınız çünkü sizi hedefe götürecektir. Hem de bu mesleğin zorluklarına rağmen olumlu yanlarını görme şansınız daha çok artar.
Taner Bey, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bugün çok güzel bilgiler verdiniz bize kitapla ilgili. Bu kitap bu arada arkadaşlar üniversitelerde eğitim amaçlı da kullanılıyor. Yani o kadar gerçekten detaylı ve bilgili bir kitap. Ağzınıza sağlık.
Evet, çok severek yazdım. Hala da 18 sene olmuş. 18 sene sonra hala bu kitap satılıyorsa ne iyi etmişim de yazmışım. Çünkü o kitabı devri geçmeyecek bir kitaptır. Yani satışın o yazarken dedim ki bu kitap 100 sene sonra da okunabilecek kitaptır. Çünkü bu kitap satıştan çok kişinin kendi gelişimiyle ilgili, kendi yolculuğuyla ilgili, kendi gelişimiyle ilgili yazılmış bir kitaptır. Tabii ki satışla ilgili içinde birçok nokta vardır ama o kitabın temelinde kişinin kendisi vardır ve kendi yolculuğu vardır ve en önemlisi satışın gerçekten çok kutsal bir meslek olduğu ve bence hani birçok Türkiye'nin önde iş adamı der, yani her insan satış tatmalı. <laughs>
Bu güzel cümleyle bitiriyoruz o zaman videomuzu.
Evet.
Bir sonraki videomuzda Satışın Ustası Olmak adlı kitabınızla ilgili olacak.
Evet.
İzleyenlere de buradan bilgi vermiş olalım.
Evet, evet. O yeni kitabın heyecanı, onda konuşuruz.
Evet, yeni kitap. Teşekkürler Taner Bey.
Evet, iyi günler.
Görüşmek üzere.
İyi günler diyorum.